Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle şimdi Eyes oynayacağız. Bir tane normal ya da kolay acemi. Acemi mi oynasak? Dur. Kolay oynayalım. Ya normal mi oynasak? Normalde yeniliriz yani. Ben oynayamıyorum. Yani ilerleyen şeylerde şunları falan oynarız. Şimdi hadi kolay olsun. Oyna dedim ki. Bunları falan nereden buldun desem ben bulurum. Bak. 3 saniye deme bana ya. 3 saniye deme ya. Ya deme ya. Hız hilesi olmasını istiyordum ya. Parlak hassasiyet. Acık kısalım hassasiyeti. Bak ne güzelmiş hassasiyet. Tamam. Aç kardeş. Tamam. Biliyorum. Oyna kardeş. Kardeş aç. Aç orayı da. Aç. Oho, kaç oldu? 4 tane oldu. Şimdi şunu da alalım. Şu anlık yok. Ortada yok. Her göz var mı? Siment'te böyle çok şey oldu. Hassasiyet pardon. Hassas çok iyi. Oh oh, geliyor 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 geliyor. Bak şurada. Şurada. Üst katta. Açalım. Aç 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 aç. Günde Ace oynayasım geldi içimden. Tamam, kaç oldu? 6, 12 tane bulacağız. Abi bir üst kata gideceğiz, bir alt kata gideceğiz. Çok sıkıntı ya. Kolay yaptım da ben. Yani ben ondan korkuyorum. Bu hala üst katta salak gibi. Neyse biz gidelim. Arkadaşlar bir işim bekleyin be.
Evet arkadaşlar, devam ediyoruz. Sinirlendim ya. Korkuyorum da ya. Bu ne oğlum? Hayır, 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 hayır. Şunu al kaç, şunu al kaç, şunu al kaç. Hayır, yer yok, yer yok. Şunu al, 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 al. Al, al buraya geldi, al buraya geldi, al buraya geldi, al, al, al. Al kaç, karşıya kaç, kaç. Kaç yaz basayım. Hay, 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 hay halime, hay halime, hay halime, hay halime. Hay, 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 hay. Hayır, ölmek istemiyorum. Al şunu da. Allah razı olsun hacı. Hacı, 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 hacı. Hacı alamadım. Hacı. Hacı kaç. Heh, oh rahat. Odalara giremiyor bu. Artı çok iyi. Kaç? 11, son bir tane kaldı. Nerede? Uuu. Kötü yerde. Şuraya gelmesini bekleyeceğim. Ya oğlum başlayacağım ya. Of, çok sıkıntı şimdi. Şuraya gelirse tabii ben de bakacağım. Şuradan uçsam gitsem öyle yer mi ben acaba? Şu an nerede olduğunu hiç bilmiyorum. Bug'a girdi oyun. Geldim. Geldim şimdi. Aga ben uçuyorum, hadi görüşürüz. Ben üst kata basıyorum. Taraf mı? Değil. Çok yanlış yerden geldim. Aha. Nereden geliyor? Lütfen merdiven burada olsun. Tam arkamda. Tam arkamda. Tam arkamda. Şuraya gir. Şuraya gir. Şuraya gir. Tamam, şuraya gir. Ah. Ne oldu lan az önce? Kanka nerede bu? Mavi kutuların olduğu yerde de buraya gelmiyor. Çıkışa gideceğim şimdi. Hızlıca basacağım da korkuyorum. Ya işte geliyor, ne olacak?
<gasps> Direkt önüne çıkmışız. Bas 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 bas. Sakin sakin sakin, tamam arkamda. Arkamda. Değil mi? Yok. Yok, tamam tamam, güzel. Hangi taraf? Bu taraf, bu taraf, tamam, bu taraf. Güzel, sakin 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 oynuyoruz. Sakin sakin, buradan basıyoruz. Evet. Buradan bastık. Şuradan. Allah razı olsun hacı. Hacı Allah razı olsun. Hacı. Hacı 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 hacı. Ve bitiriyoruz. O olamaz. Bu oydu eminim. Resmen aynısıydı. Bu yerin terk edilmiş olmasın gerekiyordu. Ve ben şimdi onu görüyorum. Neden? Onun beni çağırmaya devam etti. Hala gölgelerin içinde olduğunu düşüncesini kurtulamıyorum. Ne yapacağım? Tamam. Sonra topla. Çok iyi oldu. Arkadaşlar bunu bitirdik. Yani bitirdik. Arkadaşlar kanalıma abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Görüşürüz.